Arkadaşlar merhaba. Bugün e, videomuzda Python'da map ve zip fonksiyonlarını kullanarak örnek gerçekleştireceğiz. E, bu fonksiyonların ne işe yaradığını örnekler üzerinde e, anlatacağım. Öncelikli olarak map fonksiyonundan başlayalım. Map fonksiyonu bir liste içindeki tüm elemanlar üzerinde bir işlem yapılacağı zaman kullanabiliyoruz. Yani örneğimizde şöyle yapacağız. Personele ait maaşlar tutulacak listede ve bu listedeki tüm bu maaşların yüzde yirmi artırılarak yeni bir listeye atanmasını sağlayacağız. Hemen örneğimize geçelim. Şöyle anla, yaparken de yine bahsedeceğim. Örnekte maaş isimli şöyle bir listemiz olsun. Maaş diyelim. Evet, bunun içerisinde maaşları e, girelim. Şöyle beş tane maaş ayarlıyorum. üç bin olsun, beş bin olsun hadi. Evet, burada maaşlarımızı girdik. Şöyle bir virgül fazlaymış. Evet, beş tane maaşı girdim. Şimdi e, yeni maaş diyorum. Şöyle yeni maaş deyip map fonksiyonu nasıl kullanacağımıza bakalım. Evet, map diyorum. Ve benden iki tane değer istiyor. Bir tane fonksiyon, bir de e, liste, demet vesaire bu tarzda bir yapı istiyor. Şimdi fonksiyonumuz yüzde yirmi e, zam yapacaktı buradaki değerlere. E, bunun için hemen tanımlamasını yapıyorum. Bir tane fonksiyon şöyle def anahtar sözcüğüyle tanımlamasını yapalım. İsmi de şöyle arttır olsun mesela. Parametre olarak da x parametresini alsın. Şimdi ben bunu yüzde yirmi arttırarak e, geri döndüreceğim. Return diyorum. Evet, burada yüzde yirmi arttırmak için x çarpı e, bir nokta iki diyebiliriz. Ne yapıyor bu? İşte x'in bir nokta iki ile çarparak geri döndürüyor gelen değeri. Şimdi map fonksiyonuma geri dönüyorum. Bu benden iki tane parametre istiyor demiştik. Birisi fonksiyonumdu. Fonksiyonumun ismini yazıyorum buraya. Arttır fonksiyonunu gönderiyorum. Bir de listemi göndereceğim. Listemin ismi de e, maaş. Evet, artık şöyle baktığımız zaman e, maaş listemde şöyle şunu bin yapalım. Buradaki değerlerin tümüne birden e, bu fonksiyonu uygulayacak ve yüzde yirmi arttıracak. Hemen görüntüleyelim şöyle ekranda da print e, yeni maaş listemizi görüntüleyelim.
Çalıştırdığımız zaman şöyle, evet, bin iki yüz, iki bin dört yüz şeklinde yüzde yirmi arttırılmış halde geldiğini gördük. Evet, map fonksiyonunu bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi bir de zip fonksiyonuna bakalım. Zip fonksiyonu da iki tane listeyi birleştirmek için, indeks numaralarına göre e, birleştirmek için kullanabileceğimiz bir fonksiyon. Hemen bununla ilgili örneği de ekleme yaparak şöyle üstüne gerçekleştireceğim. Burada personel diye bir liste oluşturalım. Personel listemizde beş tane isim yapalım. Şöyle Ali, şöyle Can, neyse şöyle sonradan ekleyeceğim tırnaklarını. Evet. String liste olduğu için tırnak içerisine alıyorum. Evet. Şimdi zip fonksiyonu ile bu iki dizi e, listeyi birleştireceğiz indeks numaralarına göre. Tabi burada maaş veya yeni maaş hangisiyle birleştirmek istiyorsak yapabiliriz. Sonuçta burada da bir listemiz oldu bizim. Yeni maaşla birleştirme yapalım. Ee, yine bir liste ismi e, yapalım. Ne diyelim, işte sonuç listemiz olsun. Evet. Şöyle zip demiştik. Zip diyoruz. Bu bizden yine parametre istiyor. Hangi listeleri birleştireceğim? Personel ve yeni maaş demiş, demiştik. Personel yazıyorum. Virgül e, yeni maaş. Evet, bu iki listeyi birleştir diyoruz. Şimdi bunu bir görelim. Print diyerek ekranda da bir görelim ne halde sonuç listemizi yazdıralım. Evet, bunu çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi sonuç listemizin içerisinde Ali bin iki yüz, Veli iki bin dört yüz şeklinde değerler görüyorum. Bu arada şunu da belirtelim. Yani ikisi şu an bizde e, aynı eleman sayısına sahip. Eğer aynı eleman sayısına sahip olmasaydı, örnek olarak şunları şimdilik sileyim. Şöyle C T R L X yaptım. Biri üç elemanlı, biri beş elemanlı. Böyle bir durumda çalıştırsaydım da küçük olan, eleman sayısı küçük olan listeye göre bir eşleştirme yapacaktı. Bunu da belirtmiş olalım. Tekrar şöyle C T R L Z yapıp eski haline getirdim. Şimdi biz sonucu bu şekilde değil de bir for döngüsüyle yazdırmak istersek ne yapabiliriz? Ona da bakalım. Şöyle for döngümüzü açalım. I ve K diyelim mesela, in sonuçtu bizim listemizin adı. Evet, yazdırma işlemini e, buradan yapalım. Print diyelim. Şöyle bir formatlayarak yapacağız. E, süslü parantezimizi açtık. İsimli Personelin diyelim zamlı maaşı. Evet, buraya bir süslü parantez daha yapalım. Evet, burada nokta format deyip e, hangi verileri alacak? I ve K verilerini bu sonuç listesi e, boyunca dönecek ve yerlerine yerleştirecek. Hemen bakalım nasıl bir sonuç elde ettiğimize. Ne yapıyor işte? Ali isimli personelin zamlı maaşı, Veli isimli personelin zamlı maaşı şeklinde listemizde yazdırmış olduk. Evet, şöyle kısa bir özetlemek gerekirse e, map fonksiyonuyla dizinin her bir elemanını e, bir işleme tabi tuttuk. Hepsini aynı işlemi yüzde yirmi fazlalaştıracak işlemi gerçekleştirdik. Zip fonksiyonu da iki tane listemiz varsa bu iki listenin birleştirilip tek bir liste haline getirilmesini sağlıyor. Burada e, küçük eleman sayılı listeye göre davrandığını da görmüş olduk. En sonunda da bir listenin for döngüsüyle e, nasıl yazdırılabileceğini göstermiş olduk. Videomuz burada bitti arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kolay gelsin.